Monsta X Türk televizyonlarında yayınlandı. Herkese merhaba, Pinky Rose'yim. Bugün çok güzel bir haberle sizlerle birlikteyim. Bildiğiniz üzere ülkemizde yabancı çizgi filmlerin Türkçe'ye çevrilen kanallar var. Bunlardan benim için en iyisi Cartoon Network. Bu kanalda yayınlanan bir çizgi dizi Kafadarayılar'dır ve Kafadarayılar'ın bir bölümünde Monsta X ile bir işbirliği yapılmıştı. Bu bölüm Türkiye'de de yayınlandı ama konuya geçmeden önce Pinky Rose'yim kanala abone olarak ailemizin yeni bireyi ol, kalp emojisi. Hadi konuya geçelim. Çizgi dizinin bu bölümünde Panda'nın doğum günüydü ve bölüm başladığında Monsta X Hero şarkısı çalıyordu. Sonra Bozayı ve Kutup Ayı da Panda'ya doğum günü hediyesi olarak Monsta S posteri almışlardı. Panda çok kızdı ve üzüldü. Sonra asla onları göremeyeceğim dedi. Kutup Ayısı ve Bozayı da onu Monsta X olduğu otele götürdüler. Kılık değiştirip içeri girdiler. Panda üyeleri tanıdı kardeşlerine, sonra onları buldular ve başlarına gelmeyen olay kalmadı. Ancak ben bir yere çok komik buldum. O bölümde Korece merhaba yerini seslendiren kişiler Anseo dedikleri için herhalde, hem de Wonho da vardı. Bölümde Sasaeng fanlar ve toksik olan fanlar da vardı. Ne bölümdü ama iki dakikada bitti sanki, keşke devamı gelse. Ülkemizde K-pop hakkında iyi bir şey görünce seviniyorum. Hem de Panda bir K-pop fanıymış Rose'im. Her neyse Rose'ri, video çok uzun oldu, sizi seviyor, bye.